Özgür Özel dedi ki iktidara gelirsek dedi Selahattin Demirtaş'ı çıkaracağız dedi. Ne diyorsun?
Vallahi ne diyenler Arif'im ya çünkü konuşsak bir çeşit, konuşmasak bir çeşit.
Ne diyorsun bu konu hakkında? Demirtaş'ı çıkaracağız diyorlar.
Ay, Demirtaş bayağı zor.
CHP.
Zor abi yani çünkü bence borcunu ödeyecek, öyle çıkması gerekir.
Çıkmalı mı sence? Hesabı ödemesi lazım diyor.
Hesabını ödemesi lazım. Çünkü millet sokağa döktü Mardin'de. Bir sürü asker öldü, bir sürü orada yoldaş vatandaş öldü.
Bu bir dünya şehit var.
Bir dünya dediğin gibi şehit var. Yapacak yani ne diyeceğiz?
Devlet Bahçeli de dedi bugün çıkması ülkemiz için hayırlı olacak diye.
Ya belki bir o çıkar <laughs> olur yani. <laughs> Bir şey diyemem yani.
Çıkabilir mi diyorsun?
Ortadayım. Ne çıkar?
Bahçeli dedi ki çıkması dedi ülkemiz için hayırlı olur dedi.
<laughs> Bahçeli dediyse bir şeyler olacak demek.
Çıkmalı mı diyor?
Evet, herhalde çıkabilir yani.